AK Parti Odunpazarı İlçe Başkanı Avukat Ali Acar, AK Parti Başkanlığı'nda düzenlediği basın toplantısında Odunpazarı Belediye Meclis toplantısında belediye faaliyet raporları ve denetim kurulu raporlarının okunup değerlendirildiğini kaydetti. Yapılan bilanço analizi sonucunda kısa vadede ödenmesi gereken borcun toplam gelirin yüzde yetmiş altısını oluşturduğunu anlatan Acar şöyle konuştu.
Yapmış olduğumuz incelemelerde değerli arkadaşlar maalesef üzülerek belirtmem gerekiyor ki Odunpazarı Belediye Başkanı Sayın Kazım Kurt bu senede sınıfta kalmıştır. Bu raporlarda kısa vadede ödenmesi gereken borcun toplam gelirin yüzde yetmiş altısını oluşturduğu, gelirlerin toplam gider ve yükümlülükleri karşılama oranında maalesef yüzde elli sekizde kaldığı, giderleri ve yükümlülükleri karşılamada Odunpazarı Belediyesi'nin bundan sonra sıkıntı yaşayacağı açıkça anlaşılmaktadır. Ve bu raporlardan anladığımız üzere bundan sonraki ödemelerde Odunpazarı Belediyesi acizlik durumuna düşecek, faiz ödemeleri artacak, vaat edilen projeler yapılmayacak ve başka baharlara kalacak gibi gözüküyor. Değerli arkadaşlar, Odunpazarı Belediye Başkanı'nın sık sık söylediği bir söz var. Kendisi diyor ki biz devletten yeteri kadar kaynak alamıyoruz, yeteri kadar destek alamıyoruz. Ama yaptığımız incelemelerde ve tablolarda çıkan rakamlar maalesef Sayın Kurt'u bir kez daha yalanlıyor. bir Ocak iki bin on dört ile otuz bir Aralık iki bin yirmi tarihleri arasında görev yaptığı dönemde belediyenin toplam geliri bir milyar iki yüz elli bir milyon doksan bin T L. Arkadaşlar tekrar söylüyorum, yedi yıllık dilimde bir milyar iki yüz elli bir milyon doksan bin T L olarak gerçekleşen bir geliri var. Ve bu gelirlerden de yapmış olduğumuz incelemelerde yüzde otuzu kamu adına vergilerden, yüzde altmış civarı da devletin vermiş olduğu destekten gelen bir pay. Yani kısacası yüzde doksanına yakını devlet geliri olarak değerlendirebilirsiniz. O yüzden biz devletten destek alamıyoruz, gelirimiz yok, paramız yok gibi laflara karnımız tok. Dolayısıyla Sayın Kurt'u Odunpazarlı hemşehrilerimizin aklıyla dalga geçmemesini bir kez daha buradan belirtmek istiyorum.
bir Ocak iki bin on iki ile otuz bir Aralık iki bin yirmi tarihleri arasında özel kalem, basın yayın, kültür müdürlüklerince doksan yedi milyon lira kaynak kullanıldığını anlatan Acar şöyle devam etti.
bir Ocak iki bin on dört ile otuz bir Aralık iki bin yirmi tarihleri arasında görev yaptığı dönemde özel kalem, basın yayın, kültür müdürlüklerince doksan yedi milyon T L kaynak kullanılmış. Bakın bu söylediğim rakam yedi yıl içerisinde doksan yedi milyon T L. Ve bunların kalem kalem incelediğimizde genel olarak adlandırılması da reklam, hediye verme, yeme içme giderleri, otel harcamaları gibi giderler.
Biz buradan Sayın Başkan'a sormak istiyoruz. Bu doksan yedi milyon T L kaynak ayrılıp harcanırken belediyede para yok deme lüksünü kendinizde nasıl görüyorsunuz? Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz? En basit olan temizlik işleri, geri dönüşüm işleri, sokak kaldırım hizmetleri gibi hizmetleri yaparken bu harcadığınız kaynakları kullandığınızda bu Eskişehir'le ilgili sorunlar hiç mi aklınıza gelmedi? Sadece ve sadece bakın yetmiş dört milyon T L kaynak olarak yüzde yirmisi tasarruf edilse şu anda belki belediyemizde güzel bir hizmet binası, belki güzel iş makineleri, çöp kamyonları ve benzeri birçok araç ve gereç hiç para harcamadan bu tasarrufla elde edilebilme imkanına sahip olacaktı. Ama ne yazık ki Sayın Kurt genelde soyut olarak bu tür reklam, basın yayın, kültür, yeme içme harcamaları adı altında hizmet etme yapma gereğini duymamış. Hadi onu geçiyoruz. İçinde bulunduğumuz ve çok ciddi bir tehdit olan pandemi sürecinde dahi sadece beş yüz yirmi bin T L'lik bir maske, kolonya yardımı yaptığını belirtiyor. Ve her seferinde pandemiden dolayı, işte koronavirüsten dolayı çalışamadıklarını, hizmet edemediklerini, yeteri kadar bu işlerle ilgilenemediklerini de belirtiyor. Bakın arkadaşlar, belediye az önce de söylediğim gibi mazeret üretme yeri değil. Laf ebeliği yapma yeri de değil. Hizmet üretip insanlara rahat bir ortamı sağlama yeri. Eğer o makama oturduysanız Odunpazarlı hemşehrilerimizin sağlığını da düşünmeniz gerekir.
Başkan Acar, Odunpazarı'nın göbeğinde yer alan bir hamam yolu farelerin cirit attığı bir park mı olmalıydı diye sordu.
Son zamanlarda basında sıkça yer alan, medyada sıkça yer alan bir konu var. Hamam yolundaki kirlilik, koku ve üzülerek belirtiyorum ki farelerin de orada cirit atması. Değerli arkadaşlar, biz modern bir kent olmakla, güvenli bir kent olmakla övünen bir şehiriz. Eskişehir'in göbeğinde yer alan, Odunpazarı'nın göbeğinde yer alan bir hamam yolu, altını çizerek de söylüyorum Sayın Kurt'un deyimiyle, ödüllü projeli hamam yolu projesi. Farelerin cirit attığı kokulardan yürünmeyen bir park mı olmalıydı? Yoksa insanların rahat rahat stresten uzak bir şekilde yaşayabileceği doğal bir yapıya sahip olan bir parkta çocuklarıyla oynayabileceği farelerden uzak, hijyenik, kokudan uzak bir alan mı olmalıydı? Bunu ben sormuyorum. Her o hamam yolunda yürürken esnaflar bize soruyor. Vatandaşlar bize soruyor. Ya başkanım ne olur bizi bu kokudan kurtarın.
Biz duramıyoruz. Biz fareler de çıktı, çocuklarımızı oynatamıyoruz diyen vatandaşlar telefonla arıyor. Ama Sayın Kurt bunu görmezlikten gelmeye devam ediyor. En son basın toplantısında biraz değindi. Evet, fareler de çıkmış, ilaçlama yapacağız. Hayır. Bu işin takipçisi olacaksınız kardeşim. Bu insanlar size oy verdi. Bu insanlar sizden almış olduğu oya karşılık hizmet bekliyor. Ama siz bunları yapmamakta ısrar ediyorsunuz. Biz buradan tekrar kendisini davet ediyoruz. Yapmazsanız biz yine Hamamyolu'nda açıklamaları yapmaya devam edeceğiz.
Başkan Acar, Başkan Kurt'un yeni yılda kimse benden hizmet ve yatırım beklemesin, maaşlarını ödediğime şükretsin sözlerini hatırlatarak bu nasıl bir söylemdir diye eleştiri getirdi.
iki bin on dokuz, iki bin yirmi ve iki bin yirmi bir dönemleri içerisinde yapmış olduğu harcamalar neticesinde belediyenin bütçesine göre kendisinin söylemi var. Bunlar meclisteki kayıtlarla da sabittir. Diyor ki Sayın Kurt, yeni yılda kimse benden hizmet ve yatırım beklemesin, maaşları ödediğime şükretsin. Bu nasıl bir anlayıştır? Bu nasıl bir söylemdir? Anlamak mümkün değildir arkadaşlar. Siz bunu nasıl söyleyebiliyorsunuz? Siz insanların aklıyla dalga mı geçiyorsunuz? Maalesef bu konuda da üstüne düşen yükümlülüğü Sayın Kurt yerine getirememekte acizlik göstermeye devam edecek gibi anlaşılıyor.